Bu bölümde daha öncekinden farklı olarak yeni eklediklerimi sizlere kısaca anlatacağım. Daha önce sadece temel bir saldırı animasyonu vardı. Bunun yanına artık skill sistemi ekledim. üç yeni skill var şu anda. Her skill kendi özel animasyonuna, damage multiplier'ına ve cooldown sürelerine sahip. Ee, düşmanları Z harfiyle seçebiliyoruz. R harfiyle otomatik olarak düşmanların yanına gelebiliyoruz ve varsayılan saldırı otomatik olarak cast ediliyor. Ayrıca düşmanlardan item, e, item ve e, para düşüyor. Bu paraları ve itemları da şu oyuna eklediğim ilk N P C'de yakında upgrade için kullanabileceğiz. Kısaca skill animasyonlarını göstereyim. Her skill'in az önce söylediğim gibi ayrı cooldown'ı, damage multiplier'ı ve e, farklı özellikleri var. E, bir de bunların yanında karaktere şöyle bir dodge vari bir hareket animasyonu ekledim. Belirli bir yerden işaretli yöne doğru kendi ileri atıyor. Ayrıca arkasında da hoş bir iz çıkıyor. Ee, şimdilik bu kadar. Eğer ilginizi çektiyse ve sonraki bölümleri de görmek isterseniz abone olabilirsiniz. Teşekkür ederim.